Merhaba Doğuş T V takipçilerimiz, sizler için Türkiye gündem konularıyla alakalı Hataylı vatandaşlarımızın nabzını tutmaya devam ediyoruz. E, bugünkü konumuz Azerbeycan. Buyurun başlayalım. Azerbaycan'da e, seferberlik ilan edilse gider miydiniz?
Hayır, gitmem yani. Şu şu an için gitmem, riskli gibi.
Korona için diyorsunuz yani.
Hem korona için hem de e, politik nedenlerden dolayı hani henüz e, tam nedeni ortaya çıkmamış bir seferberlik diye düşünüyorum. Bunun için gitmem.
Azerbaycan'da seferberlik ilan edilse gider miydiniz?
Giderim.
Nedenini kısaca söyleyebilir misiniz acaba?
Dünyanın neresinde mazlum insan olursa seve seve giderim.
Ee, Azerbaycan'da seferberlik ilan edilse gider miydiniz?
Tabii ki de giderdim. Kardeş ülke yani. Gitmemiz gerekiyor zaten. Gitmeyene ben vatan hainidir yani. Bizim ülkemiz gibidir Azerbaycan'da.
Ee, Azerbaycan'da seferberlik ilan edilse gider miydiniz?
Hiç tereddüt etmeden giderim.
Ee, Nedenini söyler misiniz?
Nedeni onlar bizim kan kardeşimiz. O ülke bizim ülkemiz aynı. Ben asker ocağında seksen bir havan eğitimi almışım ve hala eğitim aynı eğitim için giderim. Hala aynı kavga için giderim. Çünkü onlar bizim soydaşlarımız, onlar bizim kanımız.
Ee, Azerbaycan'da seferberlik ilan edilse gider miydiniz?
Vallahi abi onlar bizim kardeşimiz yani. Onlar bizi nasıl görüyor bilmiyorum ama yani ben bir kardeşimiz olarak seve seve giderim.
Azerbaycan'da seferberlik ilan edilse gider miydiniz?
Hayır. Niye?
Neden?
Çünkü e, işçi ve yoksulların e, her zaman savaşa ve barıştan yana tavır aldıklarını biliyoruz. Bugün Kafkasya'daki savaşta kaybeden yine halklar olacak, yoksullar olacak. Kimin ne için, niye savaş? Kimin uğruna? Sermaye uğruna mı? Hayır, hayırsa top, kimin toprağı yani? Bir e, ister Kafkasya'da, ister Suriye'de, ister Libya'da bir e, sa- e, savaşanlar genelde yoksul çocuklarıdır. Ölürlerse ya da gazi olurlarsa alacakları tek şey mesela en fazla en fazla boru hattında çalıştırmak, iş olabilir. Yani genelde burada e, sermayedarlar, sermaye sahipleri, silah tüccarları kazanır. Savaş halklara hiçbir fayda getirmez. İster Azeri olsun, ister Ermeni. Ermeniler de bizim kardeşlerimizdir, Azeriler de kardeşlerimizdir. Ben e, kesinlikle hiçbir zaman e, din dil e, ayrımı yapmam, millet ayrımı yapmam. Ama kesinlikle e, savaş e, yoksul insan, yoksulluk demek, e, açlık demek, yoksul insanlara daha fazla e, zulüm demek. Onun için her zaman savaşa hayır diyoruz.
İster Kafkasya'da olsun, ister e, Orta Doğu'da ya da Kuzey A- A- Afrika'da olsun. Kesinlikle savaşa karşıyız.
Azerbaycan'da seferberlik ilan edilse gider miydiniz?
Giderim.
Ne- Nedenini söyler misiniz acaba?
Çünkü oradaki bulunan e, Ermeniler e, vata, e, Azerbeycan topraklarına hücum ettiler. Ellerinden aldılar. O alınan yerlerin tekrar verilmesi için giderim.
Azerbaycan'da seferberlik ilan edilse gider miydiniz?
Kendi ülkem için olsa giderdim ama başka ülke için gitmem.